Gökyüzüne doğru çekiyorum ya. Yani genç, yani onlar iki bin dublajlı fotoğraflarım olur, birkaç tane şeyler var.
İşte bu eğitim almak falan.
Onlardan atar. Vurulmamış olsaydık ben de özel harekete giriyordum. Yani hatta iki arkadaşımla birlikte biz seçilmiştik. Nasip olmadı. İşte böyle hayatımız bu zamana kadar geldi geçti. Çok özel bir duygu yani. Bu nasıl anlatılmaz yaşanır deniyor ya öyle. Yani vatanımızı, vatanımızı çok seviyoruz bir defa. Yani vatan borcumuzu öderken bu iş başımıza geldi. Allah'ın takdiri tabii. Yani vatanımıza canımız fedadır. Gaziliğim, e, gazilik unvanının hani onu almakta ayrı bir gurur tabii benim, benim için. Yani kendimi doğaya veriyorum. İnsanlarla, hayvanlarla işte bu doğada yaşamak hoşuma gidiyor. Bundan zevk alarak bu işi yapmaya devam ediyorum. Allah ömür verdiği müddetçe de buna devam edeceğim. İşte bundan dolayı da Türkiye'nin hemen hemen her yerinde gezdim. Bir sürü yerde arkadaşlarım da oldu. Ya onlar buraya geliyor, ben onlara yardım ediyorum. Ben de kalıyorlar. Ben gidiyorum mesela, onlar da kalıyor mesela Urfa'da, Antep'te, Bursa'da. Yani birçok daha yerde, Çanakkale'de, öyle her yerde bir arkadaşlığımız var. Yani bundan, yani ben o hastalığımla ilgili ben onu hiçbir zaman düşünmedim. Yani herkes de bir engelli adayıdır. Biz yirmi yaşına kadar sağlamdık. E ondan sonra bu da başımıza geldi. E şükür olsun gözlerimiz görüyor, elimiz ayağımız tutuyor. Trabzon, özellikle Karadeniz sahilinde Trabzon göç yolundadır. Yani İstanbul'dan girer işte Zonguldak, Samsun buradan gelir. Bir kısmı Sibirya tarafına Rusya, bir kısmı da oradan direkt Hatay'dan, Basra Körfezi'nden Afrika, özellikle de kış kuşları.